Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yoğurt mayalama videosu çekeceğim. Onun için sütümü tencereme süzdüm. İlk başta sobanın üstüne koydum. Orada biraz kaynadı. Ama misafirlerim geldi ve hemen sütü mutfağa aldım. Hemen ocağımızın üstüne koydum. Güzelce biraz kaynasın. Şöyle sütümüzü ocağımıza koyduktan sonra iyice karıştırın ve havalandırın. Şu şekilde havalandırın sürekli ki yoğurdunuz güzel mayalansın. Katı olsun yani, sert. Sert bir kıvam olsun diye sürekli havalandıracağız. Biraz pişsin sütümüz. Bu arada stillerimi de yıkadım. Onlar da yanımda. Ee, bir tane beş kilo bir stilim vardı kapaklı. Onu da aynı şekilde yıkadım. Eğer ki fazla olursa da ona koyabiliriz. Şimdi hemen taşma yakın. Hemen yarım tüpümüzü altını tam kısalım. Ondan sonra stillerimize alabiliriz. Ben sütümü içeride kaynattım. Onun için bugün süzmeyeceğim. Normalde dışarıda kaynattığım zamanlarda dışarıda hemen tekrardan süzerdim. Ama bu seferkini içeride kaynattım. Herhangi bir toz olay olmadı. Şu şekilde. Hatta şöyle.
Şöyle üç tane ufak stillerimi doldurdum. Kalanı da hemen şöyle beş kiloluk bir stilim var. O da aynı şekilde kapaklı. Hemen ona şimdi aktaracağım sütümüzü. Sütümüz kaynadı. Şöyle stillerimi aldım. Kalan sütümü de bir beş kiloluk stilim vardı. Ona ekledim. Şimdi bu şekilde bekleyecekler. Ben bir saat sonra gelip kontrol edeceğim. Eğer ki elimi vereceğim ve elim yakacak şekildeyse mayasını atarız. Yoksa da biraz daha bekleriz. Şimdilik sütlerimiz soğumaya dursun burada. Sütlerimiz şu şekilde mayaya geldi. Bir buçuk saattir bekledim. Şimdi tam zamanı mayalayacağım yoğurdumu. Şu şekilde elimizi verdiğimizde hafifçe yakacak şekilde. Şöyle bir su bardağı yoğurt. Hemen kaşığımızdan karıştıralım. Çok az bir su. Eğer ki yoğurdunuz eşkiyse ona göre de birazcık tuz, biraz şeker eklersiniz. Mayanız güzel olur. Benim yoğurdun mayası güzel, tatlı. Onun için e, gerek duymadım. Şu şekilde iyicene karıştırdık ve özleşti. Hemen stilimizin kenarından şu şekilde hafifçe kaşığımızla kaymağını geriye alırız. Ortadan kaymağımızı bölmeye gerek yok. Stilin kenarından. Şöyle hemen güzelce tahta kaşığımızdan karıştırırız. Hemen ikinci stilime geçti.
Şöyle dörder yemek kaşığı, üçer yemek kaşığı maya koyabiliriz. Mümkün oldukça bu krom stillerde mayalayın sütlerinizi. Hem yoğurdunuz güzel olur. Sütlerimizi mayaladık. Şöyle kapaklarını takabilirim. Hemen güzelce bir sofrayla üstünü örtelim. Her tarafını kapatacak şekilde. Şöyle bir tane de ince bir hırka üstüne örteceğim. Ki mutfak soğuk olduğu için yoğurtlarımız, sütlerimiz soğumasın ki güzel mayalansın. Evet. Şu şekilde beklesin. yedi saat, sekiz saat bu şekilde üstünü açmayacağım. Bu şekilde kalacak ve mayalanacak. sekiz saat sonra da üstünü açarız. Yoğurdumuzu dolaba koyabiliriz ondan sonra. Yoğurdumuz yaklaşık sekiz saattir üstü kapalı şekilde. Şimdi üstünü açalım. Şu şekilde yoğurtlarımız tutmuş. Hemen bu şekilde kapağı açık şekilde dolaba indireceğim. Sabaha kadar dolapta kalacak yoğurtlarımız. Sabah da hep beraber açarız.
Sizlerle beraber dün yoğurt mayaladık. Yoğurdumuzu mayalamışken bir de bir yoğurtlu köfte yapalım. Balkabaklı yoğurtlu köfte. Onun için şöyle bulgurumu ıslattım. Köftelik bulgurumu. iki su bardağı köftelik bulgur. Şöyle bir su bardağı un. Bir de yoğurmak için su aldım yanıma. Bulgurumuza bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şimdi güzelce yoğuracağım. Bal kabaklarımı da doğradım. Ki videoda çok uzun tutmayalım diye. Hemen onu hazırladım. Bir yandan da tencereme su koydum. Sobanın üstünde kaynasın. Sizlerle beraber yoğurdumuzu açarız ve yemeğimizi yaparız. Yoğurtlu köfteyi ben sadece bal kabağıyla yapmam. Kış kabağıyla da yaparım, dolmalı kabakla da yaparım. Ispanakla da yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Şu şekilde hamurumuzu güzelce yoğurduk. Çok güzel bir kıvamı oldu. Hemen şekil vermeye başlayabilirim. Hemen hepsini sıkıp sıkıp hemen leğenimizin kenarına bırakacağım. Çabuk olsun diye, hemen çabuk köftelerimi yapayım diye. Normalde ben köftelerde şöyle sıkıp bırakırdım köftelerimi. Ama bugünkü yemeğimizde yuvarlatacağım köftelerimizi.
Şu şekilde üç tane elimize alırsak çok çabuk köftelerimiz olur. Suyum kaynadı. Şöyle hemen tuz ekleyeceğim suyumuza. Şöyle köftelerimizi yaptık ve hepsini yuvarlattık. Köftelerim şöyle on dakika haşlansın burada. Ondan sonra kabaklarını ekleyeceğim. Çünkü şimdi kabaklarımızı eklersek haşlanır ve dağılır. Şöyle kabaklarımızı da gösterelim. Şu şekilde bal kabağı küçük küçük doğradım. on dakika sonra da kabaklarımı ekleyeceğim ve o şekilde de bir beş on dakika pişirip hemen götürüp soğuk suyun önünde tutup yemeğimizi yapmış oluruz. Hemen şu şekilde on dakikada kabakla beraber haşlansın.
Hemen soğuk suyun önüne bir tuttum. Tabii ki suyunu da hemen köpeklerin yanına kattık. Hemen onu kenara alayım. Bir yanda da sarımsaklarımı da soydum, doğradım. Onlar da hazır. Hemen şöyle yağımızı da tavamıza koyduk. Onu da ocağa aldım, altını yaktım. Şu şekilde bir de yoğurdumuzu gösterelim. on sekiz saattir yoğurdum mayalandı. sekiz saat dışarıda mayalandı. Akşam dolaba koyduk. on saattir de dış, e, dolapta. Şimdi çıkardım. E, hemen yemeğimizi yapalım. Yoğurdunuz e, bir gün dolapta dinlenirse daha güzel mayalanır. Şimdi yoğurdumuzu açabiliriz. Şöyle kaşıkla üstteki kaymağını şu şekilde alırız. Üstteki kaymağını alırız ki sabah kahvaltılarda insan yer, güzel olur. Hemen kenarda dursun. Şöyle yoğurdumuzu açtıktan sonra üstteki kaymağını aldıktan sonra stilimizin kenarında sürekli şu şekilde kenarından alırız ve yoğurdumuz çok güzel olur. Hem sert olur, sert bir kıvamı olur. Bir de şu çukur olan bölgeye yoğurdun suyu birikir ve o suyunu da ayranda kullanırız. İçeriz ayran yaptığımız zaman. Hemen ben bu stilini hepsini şimdi tencereme ekleyeceğim yoğurtlu köftem için. Hatta şöyle bir kaşıkla karıştırayım. Yoğurdumu görüyorsunuz, çok güzel olmuş. Bayağı katı bir yoğurt. Böyle yoğurtlu köfteler yaptığımızda da bol sarımsaklı yapın. Çok güzel olur tadı. Kullanışlı değil mi bu?
Yani kullanışlı öbürlerine göre.
Hemen. Bir de şöyle bir kaşık alayım. Dur, hatta şu yoğurtları ben kenara alayım ki sıçramasın.
Şöyle hemen. Kabaklarımız kesinlikle ezilmedi. Çünkü sadece on dakika kabakla köfteleri pişirdim. yirmi dakika köftelerimiz pişmiş oldu. on dakika, on dakika pişirdim köftelerimi. on dakika sonra da kabaklarımı ekledim. O şekilde pişirdim. Hemen şöyle bir karıştıralım. Mutlaka bu yemeği yapın, bayılacaksınız. Çocuklarınız da çok seveceğine eminim. Çünkü yoğurtlu olan bütün yemekleri çocuklar çok sever.
Yaklaştırma bakalım.
Şu şekilde yemeğimiz. Hemen şu şekilde servis yapacağım. Hemen üstüne de toz biber ve sıvı yağ gezdireceğim. Hemen tekrar ocağımı yakayım. Babaannem diyor ki, diyor hele ki getirdim diyor, kendime yoğurtlu sarımsaklı yaparım diyor. <laughs> Hep sen bilirsin hangisine canı çekiyorsa ondan yap dedim. Ama bu yemeği yaparken de bol kabak e, ekleyin. Çok e, güzel olur tadı. Şunu hemen babaannene.
Hemen şöyle acı toz biber. Şimdi ben var ya bu cos sesini çok seviyorum. Şöyle kızım sen onu tut. Hemen aynı şekilde. Babaanneninkine dökmeyeceğim. Babaannem pek sevmez.
Biraz dök bence.
Tamam. Hemen şöyle. Bugün sizlerle beraber dün süt kaynattık, yoğurt yaptık. Bugün de yoğurtlu köfte, bal kabaklı yoğurtlu köfte yaptık. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.